PAKİSTAN_DAN TÜRKİYE'YE destek mesajı. Tıpkı hilafet döneminde olduğu gibi bugün de yan yana duracağız. Doğu Akdeniz'deki meşru haklarını savunan Türkiye'ye Pakistan'dan destek mesajı geldi. Pakistan Senatosu Savunma Komisyonu Sekreteri Gandapur, "Bizler Türkiye'deki kardeşlerimizin yanındayız. Şayet kan akacaksa kanımız birbirine karışacak. Tıpkı hilafet döneminde olduğu gibi bugün de yan yana duracağız. Kadiri mutlak olan Allah Türkiye'yi korusun" mesajını paylaştı. Doğu Akdeniz'deki hak ve menfaatlerini ne pahasına olursa olsun koruyacağını açıklayan Türkiye'nin son olarak Oruç Reis sismik araştırma gemisini bölgeye gönderme kararlılığını göstermesi yeni bir süreç başlattı. Doğu Akdeniz'deki gelişmeler dünya gündeminin üst sıralarında yer alırken PAKİSTAN_DAN TÜRKİYE'YE önemli bir destek mesajı geldi. Türkiye'deki kardeşlerimizin yanındayız mesajı paylaşan Pakistan Senatosu Savunma Komisyonu Sekreteri Gandapur, şayet kan akacaksa kanımız birbirine karışacak. Tıpkı hilafet döneminde olduğu gibi bugün de yan yana duracağız. Kadir mutlak olan Allah Türkiye'yi korusun ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz günlerde Pakistan'da açılan İngilizce "Türkiye yalnız değildir" anlamına gelen Turkey is not alone hashtag'i ülkede trend topic olurken Pakistan Türkiye'ye destek için mesaj paylaşılmıştı. Mavi Vatan. Sınırlarımız 783 bin kilometre kare değil, 1 milyon 245 bin kilometre kare. Mavi Vatan, Türkiye'nin deniz yetki alanlarını gösterirken vatanın sınırlarının 783 bin kilometre kareden ibaret olmadığını, üç tarafımızı çeviren denizlerdeki sınırlarımız olan 462 bin kilometre karenin de vatanın bir parçası olduğu görüşüne dayanıyor.